Ciao a tutti, İtalyan Mutfağı Akademisi'ne hoş geldiniz. Sadece bu kanalda bütçe dostu tariflerle gerçek İtalyan gibi yemek yapmayı öğrenebilirsiniz. Bugün günlerden tagliatelle. Bak, erişte değil, tagliatelle dedim. Bu videoyu sonuna kadar izle çünkü gerçek İtalyan tagliatelle nasıl yapıldığını göstereceğim. Hadi başlayalım. Çok basit malzemelere ihtiyacımız var. Zaten bu yöresel bir yemek olduğundan sadece un ve yumurtaya ihtiyacımız olacak. Ondan sonra ben bolognese sosu, hatırlıyor musunuz bolognese sosu? Daha önce gösterdim size. Onunla soslandıracağım ama siz istiyorsanız başka bir sosla bunları yiyebilirsiniz. Ben bugün durum buğday unu kullanıyorum çünkü dediğim gibi daha yöresel bir tadı vermek istiyorum benim hazırlayacağım makarnaya. Siz tam buğday unu da kullanabilirsiniz, beyaz unu da kullanın, fark etmiyor. Unu tezgahıma aldım, içine bir çukur açıyorum. Çukur içine 2 yumurta kırıyorum. Kaç un koydum? Bunu hep soranlardan oluyor. Ben burada 200 gram un koydum. Su bardağı ölçüsü mü istiyorsunuz? 1,5 su bardağı kadar. Bu iki porsiyonluk oluyor. Baya böyle tam İtalyan nonna porsiyonu oluyor. Nine porsiyonu baya büyük. Bir yumurta 100 gram un ancak yetiyor. Zaten fazlasıyla. 2 yumurtamı çukura atıyorum. Çatal nerede diyenlerden olacak. Bu da biliyorum. Ben çatalı kullanmıyorum. Elim kullanıyorum. Neden? Çünkü bir aşçının eli lezzetlidir. Yavaş yavaş yumurtalarımıza un eklemeye başlayalım. Biraz böyle kıvamı katılaşsın ve etraflara akmasın. Yanlardan unu alıp yumurtalara yediriyorum. Hep bir elin temiz olsun çünkü birazdan bir hamur kesiciyle, bu metal aletinin ismini bilmiyorum. Yorumlarda söyler misin? Ben bilmiyorum bunun ismini. Şimdi gördünüz katılaştı ve tüm unu içeriye alıyorum. Ve isim olmayan aletiyle arkasını da kesiyorum. Çünkü normalde tezgaha yapışıyor.
Çok hızlı bir şekilde bu toplaşacak ve ondan sonra yoğurma işlemine başlayacağız. Tezgah açık olacak şekilde çalışın. Açık dediğim temiz. Tüm küçük parçaları bu aşamada yedirin. Çünkü hamur glutenleri oluştuktan sonra o küçük parçaları artık kuruyor ve yediremezsiniz. Bu yüzden böyle temiz çalışın. Tezgahı temizleyiniz. Ve bu aşamada hamuru topaklaştırın. Orta İtalya'da bu hamurdan bir çeşit hamur kesimleri üretiliyor. Ben bunu Orta İtalya'da geziyordum ve bir nineyle tanıştım. Bunu yapıyordu ve dedim bana öğret lütfen nasıl yapılacağını. Ben onun sirrini vereceğim size bugün. Hamuru toparladık ve şimdi yoğuracağız. O nineyle konuşurken ben dedim nasıl oluyor, çok güzel oldu senin hamurun. Nasıl hissediyorsun hamuru elde? Hazır olduğunda nasıl anlıyorsun? O bana ne dedi biliyor musunuz? Diyor ki hamur elde hissedilmez. Hamur omuzlarda hissedilir. Yoğur, yoğur. İşte bugün eğer spor salonuna omuz günü ise gitme. Tagliatelle yap. Hamur yaparken makarna hamuru özellikle iyice yoğurmanız gerekecek. Çünkü bu aşamada gluten liflerini yaratıyorsunuz ve o kadar yoğurursanız o kadar kıvamlı ve diri bir makarna elde etmiş olacaksınız. Ben öyle bir şekilde yapıyorum. Önce iki elle gidiyorum ve bunu ortasından açıyorum. Bir tane silindir oluşturana kadar. Ondan sonra kenarlardan ortaya alıp devam ediyorum. Bir püf nokta vereyim size. Bunu 15 dakika kadar yapmanız gerekiyor. Ondan sonra biraz dinlenecek. Neden dinlenmesi gerekiyor hamur? Çünkü şimdi verdiğimiz güç bırakacak ve açma aşamasına gittiğimizde çok daha rahat bir şekilde onu incecik açabiliriz.
Peki ömüzlerde hissettiğiniz hamuru ne zaman hazır oluyor? Ben size şimdi cevap veriyorum. Hamurun yüzeyi kadifemsi olduğunda hazırdır. Bir sır vereyim size. Mutlaka bir tahta tezgah kullanın. Çünkü pürüzlü olduğundan bizim hamurumuza çok daha güzel bir kıvam veriyor. Ve yüzeyi pürüzlü bir şekilde yaratıyor ve sosla birleşirken tam İtalyan oluyor. Şimdi bunu ikiye böleceğim ve dinlenmeye bırakacağım. Neden ikiye bölüyorum? Çünkü bu tezgah çok çok büyük değil. Bu yüzden açmak için benim daha küçük porsiyonu hazırlamam gerekiyor. Ama siz İtalya'ya gittiyseniz mutlaka bunu görmüşsünüzdür. Çok çok büyük hamur açma tezgahları ve oklavaları var. Şimdi bunu hazırladım ben. Vur vur bir şey olmaz. Çünkü böyle böyle çok sıkı sıkı bir hamur hazırladık. İkiye bölüyorum ve streçleyeceğim ve dinlenmeye bırakacağım. Neden streçliyorum? Püf nokta. Çünkü yüzeyi kurumasını istemiyorum. Yoksa açarken kırılır. Ve mutlaka kesinlikle streçle ya da bir küçük plastik poşete koy ya da böyle kapalı bir kaba koy ki yüzeyi kurumasın. Şimdi hamuru açacağız ve ben 30 dakika buzdolabında beklettim. Şimdi hazır, çok dinlendi, açılmaya hazır. Bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü gerçek İtalyan tagliatelle göstereceğim. Hem de bolognese soslu. Mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayınız. Biraz un yardımıyla bunu açacağım. Çok fazla un koymayınız, gerek yok. Zaten hamur bu ölçüyle tamam. Sadece yapışıyorsa biraz un kullanın ama fazlasıyla değil, yoksa çok kuru kuru olur ve ağır olur. Zaten sosla birleşirken çok güzel olacak. Biraz üzerinden ve altından tam buğday unundan ekliyorum. Benim bir oklavam var. Onunla açıyorum yavaş yavaş. Yuvarlak bir şekilde istiyorum. Bu yüzden çevire çevire hamuru açıyorum. Bunu biraz daha inceltmek istiyorum. Bu yüzden şimdi oklava yardımıyla daha ince açıyorum. Yine de 45 derece çeviriyorum ve devam ediyorum.
Çok çok ince olmasına gerek yok. O ravioli ve diğer dolgu makarnaları için daha ince gerektiriyor. Çünkü iki katlı olduğundan çok kalın olur eğer kalın hamur açıyorsanız. Bu tagliatelle ve diğer kesme makarnalar için 1 milimetre, 1,5 milimetre açabildiğinize kadar açın. İtalya'da derler ki tezgah gördüğünde incelik iyi. Ben şu makinelerden kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü baştan öğretmek ve öğrenmek istiyorum. Bu yüzden elde yapılan işin marifetli oluyor her zaman. Sizin ama vaktiniz yoksa hamuru işleyiniz. Ondan sonra küçük küçük parçaları makineyle inceltin. Ondan sonra zaten aparatıyla direkt kesersiniz. Ama benim yöntemimle, hatta iki farklı yöntemi göstereceğim size bugün. Tagliatelle gerçek İtalyan usulü nasıl kesildiğini sadece bu kanalda görebilirsiniz. Başka bir yerde yok. Parmaklarınızı arkasından gözüküyorsa demek ki hamur hazır. Bak ne güzel açtık. Çarşaf gibi oldu. Şimdi hamur açtık ve biraz yüzeyi kurumasını istiyoruz. Çünkü tagliatelle kesmek için bunu katlamamız gerekiyor. Ve çok ıslak ise birbirine yapışıyor ve açılmıyor. Bu yüzden 5 dakika öyle açık kalsın, hava alsın ve yüzeyi kurusun biraz. Hamurumuz biraz kurudu şimdi. Ben size iki yöntem dedim ya. Bu yüzden bunu yarıya keseceğim. Normalde direkt katlanıp kesiliyor. Ama ben şimdi İtalyanlar benim vatandaşlığımdan çıkarmasınlar şimdi. Bunu iki yarıya kesiyorum. İlk yöntemi göstereyim size. Normalde baştan katlanarak öyle hazırladık bir çizgi. Yandan başlayarak kesiliyor. Tagliatelle kesimi yaklaşık 8 milimetre oluyor. Diğerleri de var. En büyüğü örnek lazanya oluyor, dikdörtgen. En küçüğü tagliarini, minicik minicik. Arasında pappardelle, fettuccine, bir çeşit İtalyan makarnası var. Şimdi bu ilk yöntem göstereyim size. Bunlar direkt bir kenardan alıp öyle tagliatelle oldu.
Bu ilk yöntem. Ondan sonra bunları kuş yuvası olarak sarıyorsunuz ve bir kenara bırakıyorsunuz. İkinci yöntemi de göstereyim çünkü sizi çok seviyorum. Bir videoda bak kaç tane bilgi verdim size. Diğer yarısını aldık. Şimdi farklı bir şekilde katlıyoruz. Yukarıdan yarısına kadar, alttan yarısına kadar. Ondan sonra bu şekilde tersini katlıyorum. Aynı şekilde 8 milimetre tagliatelle kesiyoruz. Kenarları kalsın, fark etmiyor. Zaten bu ev yemeği, bu sondaki parçalar çöpe gitmesin, tabağa girsin. Bu yüzden atmayınız bunları. Bıçağım o katlamanın içine yerleştiriyorum bu şekilde. Ondan sonra tagliatelle. Çok güzeller. Keşke bu kadar saçım olsaydı. <laughs> Aynı şekilde bir kuş yuvası gibi bunları yerleştiriyorsunuz ve bunlar aslında buzdolabına yerleştirip bir gün sonrası da yiyebilirsiniz. Biraz fırında bir şok kurutması yapıp bir tepsi üzerinde derin dondurucuya da koyabilirsiniz. Bir sonraki günlerde, aylarda yiyebilirsiniz. Ama bence taze yapıp taze yiyin. Çünkü zaten yapılışı çok kolay, hem de lezzetinden kaybolmuyor. Bugün tembel olduğum günlerden biridir. Çünkü yapa yapa yoruldum. Bu yüzden daha önce hazırladığım bolognese sosu kullanacağım. Açtım. Ve biraz bir tavada ısıtacağım bunu. Aynı zamanda kaynar su dolu bir tencerem var. Ona kaynattıktan sonra tuz ve tagliatellerimi ekleyeceğim. Bu taze makarna olduğundan fazla fazla pişirmenize gerek yok. 4-5 dakika yetiyor. Ondan sonra sıcak sosa birleştireceğiz. Biraz bir kaşıktan nişastalı sudan ekleyeceğiz. Soteleyip servis edeceğiz.
Tagliatelle'lerimiz sosla buluştu. Harika bir koku. Servis ediyorum, tabaklıyorum şimdi. Tabağımız hazır. Şimdi tadına bakacağız. Ama bu sosun sizin de tadına bakmanızı istiyorum. Bu yüzden Instagram postun altındaki yorumlardan birkaç şanslı kişiyi seçeceğim. Size haber vereceğimi söyledim ya. Bekleyiniz, çekiliş geliyor. Bugün birlikte tam İtalyan tadında, daha İtalyan bir şey bulamazsınız. İtalyan Tagliatelle Bolognese pişirdik. Bu videoyu sevdiysen bir arkadaşla paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.